Merhaba. Şu an, tam da şu an kafanızın içinde benim sesimden başka bir ses daha var mı? Hani o gün içinde ne yapacağınızı planlayan, geçmişi düşünüp duran, geleceğe dair senaryolar kuran o tanıdık ses. İşte bugün zihnimizin bu en özel, en gizemli yoldaşını yani iç sesimizi konuşacağız. Ama hazır olun, bu yolculukta duyacaklarınız kendinize dair bildiğiniz her şeyi baştan düşünmenize neden olabilir.
Şöyle bir anlığına durup düşünün bakalım. Bu soruyu okurken bile zihninizde bir yorum belirdi mi? Mesela evet, tabii ki konuşurum ya da ne demek bu şimdi gibi. Çoğumuz için bu o kadar doğal ki gün içinde yaptığımız bir konuşmanın provasını yaparken, bir e-postaya cevap düşünürken, hatta yolda yürürken bile o ses hep bizimle. Adeta düşünme eyleminin kendisi gibi, değil mi? İşte işlerin gerçekten acayip bir hal aldığı nokta tam da burası. Hepimiz sanki herkesin kafasının içinde bizimki gibi bir anlatıcı varmış gibi düşünürüz ama bu aslında kocaman bir yanılgı. Bazı insanlar için zihin, kelimelerle dolu bir radyo istasyonu değil, belki de sadece imgelerin, hislerin ya da soyut fikirlerin aktığı sessiz bir nehir gibi.
Bakın, Evrim Ağacı'nın yaptığı bir sosyal medya anketinin sonuçları çok şaşırtıcı. Katılımcıların yaklaşık %8'i bir iç sese sahip olmadığını söylüyor. %8 kulağa az gibi gelebilir ama bu potansiyel olarak 10 milyonlarca hatta 100 milyonlarca insanın dünyayı bizden bambaşka bir zihinsel pencereden deneyimlediği anlamına geliyor. İnanılmaz değil mi?
Peki insanlığın bu kadar büyük bir kısmının deneyimlediği bu iç ses dediğimiz şey tam olarak ne? Bilim bu konuda bize ne söylüyor? Gelin şimdi bu konunun biraz derinlenelim. Olan şey aslında şu, beynimiz kendi kendine sessiz bir sohbet gerçekleştiriyor. Broca ve Wernicke gibi dil üretiminden sorumlu merkezlerimiz tam gaz çalışıyor ama sanki ses tellerimize giden kabloyu fişten çekmişiz gibi ağzımızdan tek kelime çıkmıyor. Bu yüzden de o sesi genellikle kendi ses tonumuzda duyarız. Beyin, kendi ürettiği düşünceyi sanki dışarıdan duyulan bir sesmiş gibi bize sunarak müthiş bir yanılsama yaratıyor.
Ve bu iç gevezelik kesinlikle boşuna değil, aslında hayatımızı düzenleyen çok kritik işlevleri var. Sabah kalktığımızda günümüzü planlamaktan tutun da yapacağımız o zorlu konuşmanın provasını defalarca yapmaya, hatta kendimize ben kimim diye sorduğumuzda cevapları aramaya kadar. Yani iç sesimiz bir nevi bizim kişisel yaşam koçumuz, stratejistimiz gibi çalışıyor.
Peki bu koçun, bu stratejistin üslubunu ne belirliyor? İşte burası çok ama çok önemli. İç sesimizin bize nasıl yaklaştığı genellikle tesadüf değil, çocukken duyduğumuz seslerin bir yansıması. Eğer sürekli eleştirildiyseniz, yetişkinlikte kafanızın içindeki sesin de size "bak yine hata yapacaksın" demesi çok olası. Ama tam tersi, destekleyici bir ortamda büyüdüyseniz, "hadi denemekten ne çıkar" diyen daha şefkatli bir yoldaşınız olabilir. Şimdiye kadar tek bir iç sesten bahsettik. Gördük ki bu tek ses bile hayatımızı nasıl derinden etkiliyor.
Peki ya zihnimizdeki bu ses bir monolog olmaktan çıkıp bir diyaloğa, hatta zaman zaman hararetli bir tartışmaya dönüşürse ne olur? İşte tam bu noktada disosyasyon adını verdiğimiz çok farklı bir alana giriş yapıyoruz.
Koç Üniversitesi Hastanesi'nin de belirttiği gibi disosyasyon en basit tanımıyla normalde bir bütün olarak çalışan zihinsel işlevlerimizin birbirinden kopması demek. Bu bir hastalık değil aslında. Zihnin başa çıkamayacağı kadar ezici deneyimlerden yani travmalardan kendini korumak için bulduğu bir savunma mekanizması.
Peki bu durum kendini nasıl gösteriyor? Düşünsenize, kafanızın içinde birbiriyle sürekli tartışan, bazen kontrolü ele geçiren farklı sesler var. Veya gün içinde ne yaptığınızı, bir yere nasıl geldiğinizi hiç hatırlamadığınız zaman boşlukları, kim olduğunuza dair derin bir kafa karışıklığı. İşte bunlar disosyatif deneyimin en belirgin yüzlerinden bazıları.
Ve geldik bu konudaki belki de en kritik, en hayati ayrıma. Zihinde duyulan her ses aynı değildir. Özellikle de disosyasyonda duyulan iç sesler ile psikozda duyulan dış sesler arasında dağlar kadar fark var. Ve bu farkı anlamak doğru teşhis ve tedavi için her şey demek.
Bakın bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Medaim Yanık Kliniği'nin de vurguladığı gibi disosyatif sesler zihnin içinden gelir. Sanki kendi düşünceleriniz birbiriyle konuşuyormuş gibidir. Bir diyalog, bir tartışma. Psikotik halüsinasyonlar ise tamamen farklı. Sanki odada başka biri varmış gibi dışarıdan ve kulakla duyulan seslerdir. Genellikle de daha kısa, emir veren cümleler şeklindedir.
Bu ayrım neden bu kadar önemli? Çünkü yanlış teşhis, yanlış tedavi demek ve maalesef disosyatif bozukluklar bazen şizofreni ya da borderline kişilik bozukluğu gibi başka tanılarla karıştırılabiliyor. Bu da kişinin doğru yardımı almasını yıllarca geciktirebiliyor. Tamam, bu deneyimlerin ne kadar farklı olduğunu anladık. Ama kökeninde ne var? İnsanın zihni neden bu kadar karmaşık ve zorlu bir savunma mekanizması geliştirir? Gelin şimdi nedenlere odaklanalım.
Cevap aslında çok net ve bir o kadar da sarsıcı. Koç Üniversitesi Hastanesi'nden Profesör Doktor Vedat Şar'ın da belirttiği gibi bu durumun temelinde neredeyse istisnasız bir şekilde çocukluk çağında yaşanan ağır ve sürekli travmalar yatıyor. Yani bu bir akıl hastalığından ziyade zihnin hayatta kalabilmek için geliştirdiği olağanüstü bir hayatta kalma stratejisi. Süreç aslında zihinsel bir kendini koruma operasyonu gibi işliyor. Çocuk yaşadığı o korkunç anıyı taşıyamayınca zihin o anıyı yaşayan ben ile günlük hayata devam etmesi gereken beni birbirinden ayırıyor, araya bir duvar örüyor. Zamanla bu ayrışan parçalar kendi anılarını, duygularını ve evet kendi seslerini geliştirerek zihin içinde ayrı varlıklara dönüşebiliyor.
Peki bu kadar derin bir bölünmüşlükle nasıl başa çıkılır? İyileşme, yeniden bir bütün olmak mümkün mü?
Cevap kesin ve net bir şekilde evet. Ve bunun yolu da bu iç dünyayı anlamaktan, yargılamadan dinlemekten ve bütünleşmekten geçiyor.
Temel tedavi yöntemi kesinlikle bu alanda uzmanlaşmış bir terapistle yürütülen uzun soluklu bir psikoterapi süreci. Buradaki amaç o sesleri susturmak ya da yok etmek değil. Tam tersi o ayrışmış parçalar arasında güvenli bir köprü kurmak, onların neden orada olduğunu anlamak ve yavaş yavaş, sabırla tekrar tek bir bütün haline gelmelerine yardımcı olmak.
Bakın, Profesör Doktor Vedat Şar'dan ne kadar umut verici bir mesaj geliyor. Doğru destek ve doğru tedaviyle bu zorlu deneyimin içinden geçen insanlar sadece hayatta kalmakla yetinmiyor, aynı zamanda hayatlarında hiç olmadıkları kadar iyi ve bütün hissedebilecekleri bir yaşama kavuşabiliyorlar. İyileşme gerçekten de mümkün.
Son olarak aklınızda bu soruyla ayrılmanızı istiyorum. Belki de benlik dediğimiz o şey sandığımız kadar tek parça, yekpare bir yapı değildir. Belki de hepimiz içimizde farklı tonlarda şarkı söyleyen seslerin oluşturduğu bir koroyuzdur. Önemli olan da o koronun şefi olabilmek, o sesler arasında bir uyum yakalayabilmektir. Üzerine düşünmeye değer. Bizimle bu zihin yolculuğuna çıktığınız için teşekkürler.